Herkese merhabalar arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Bugün günlerden on bir Nisan Pazartesi. Fındıklığımıza e, gübrelerimizi attık. Her ocağa üç yüz gram gelecek şekilde ayarladık. Neden üç yüz gram gelecek şekilde ayarladık? Çünkü bunu e, ikiye böleceğiz e, bu gübreyi. E, gübrede e, can gübresi yirmi altı can gübresi attık. E, bu tarlamızın pH'sı düşük. Sert kirli bir toprak. Bakın ama e, şu tarlamızın e, kısım kısım bile tarlamız değişiyor. Şu kısmın fındıkları çok güzel. Bakın bu kısmın e, inceliyor ocakları. Yani e, kısım kısım mevki mevki bile otuz metredeki toprak otuz metreye uymuyor. O yüzden dolayı e, biz bakımı buraya daha çok bakım yapıyoruz. Ama bir türlü bu şekilde olmuyor. Buraya e, dört beş traktör e, dere kumu, e, bir traktöre yakın e, hayvan kemresi iki senede bir, üç senede bir atıyoruz. E, fındık zurfu attım. Bir, bir traktör, iki traktör ama yine de e, buradaki fındığın e, sürgününü, derinliğini vermiyor. Yani burada bakımdan ziyade en önemli faktör toprağınızın yapısı, toprağınızın kuvveti. Toprak kuvvetli olmadıktan sonra e, yani şöyle değerlendirelim. Tembel bir çocuk ne kadar çalışırsa çalışsın, e, çalışkan bir çocuğun e, mertebesine ulaşması için yani bütün her şeyi eksiksiz bir şekilde onun iki katı, üç katı daha fazla çalışması lazım. Bu da ne oluyor? E, tem, tembel çocuğun e, ister istemez bünyesini yoruyor. Yani biz e, yani bizi ister istemez yoruyor. Çünkü e, çok bakım istediği için e, çok emek sarf etmek gerekiyor. O yüzden dolayı biz de bu emeği sarf etmeye talip olduk. Bakalım İnşallah hedefimize ulaşırız. İnşallah bu bölümde bu şekilde olur. Bakalım yakından görelim bu e, dediğim yeri de. Buralarda dediğim gibi e, bu da ışkın tez, e, o dallar tez e, yaşlanıyor. Kirli bir toprak dediğim gibi. Ama orada yaşlanmıyor. Orada genç ışkın bile bırakmadım sürgün. O yüzden dolayı gerek duymadım. E, tez yaşlanmadığı için. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Yani En güzel net şuradan anlarız bakın. Şuradan itibaren şu bölümden bu tarafı meyilli bir de bak. Ee, çok süper fındık oluyor. Burada da fındık güzel oluyor ama dallar irileşmiyor bak bu bölgede. Bu bölgeye sulama yaptığım zaman iki katı, üç katı su veriyorum buraya göre. Ee, buradaki bakın dere kumlarını görüyorsunuz. beş altı traktör sadece bu dört sıraya getirdim. Ne kadar e, bakarsak bakalım yine de e, bu üst taraftaki ocakların, dalların büyüklüğüne ulaşamıyoruz. Bakın burada e, hark sabanıyla yaptığımız e, drenaj şekilde hark sabanıyla drenaj yaptığımız e, harkımız su akıyor. Şu anda bakın suyun nasıl aktığını görebilirsiniz. Su oturmasın diye. Burada tam şeyde kalıyor. E, e, suyun oturduğu yerde kalıyor bu şekilde. Beşik gibi düşünün. Tam beşiğin ortası burası. Tarlamız bu şekilde meyilli. Bu tarafta dik, bu tarafta dik. E, bu tarlamıza yetmiş seksen santim patlatma çekmiştik. E, çok faydasını gördük. E, su durmuyor. E, su hızlı, su hızlı e, e, dağılıyor. Hızlı gidiyor tarladan. Hızlı süzülüyor. Bakın şu da patlatmanın izi görüyorsunuz bu şekilde. Böyle her araya bu şekilde çektik. Sıralara, her, her sıraya, her sıraya çektik. Bir de suyu bu şekilde tahliye etmek için beş altı yerden bu şekilde pasta gibi tarlayı bölmüş olduk. İşte gübremiz de bu. Ee, iki gündür aralıksız çok e, yağış vardı. Bilerek bekledim. E, yağmur e, gübremizi yıkamasın diye. Çünkü aşırı yağmurlarda gübremiz yıkanıyor. E, faydasını göremiyoruz. Gübre fiyatlarımız da e, çok yüksek. Sizler de bilirsiniz. E, kışın aldığımız e, D A P yüz yetmişe yüz altmışa aldığımız D A P şu anda iki yüz elli T L. Buraya domuz kazmış. E, bu tarlamızda yazın e, domuzlar fındık çok yiyordu. O yüzden dolayı e, önlem olaraktan da e, beş sıra dikenli tel çektik santim arayla. E, bir sıkıntı, e, domuz çözüm, domuz sıkıntımızı çözmüş olduk. E, eski evimizden kalan direkleri on metrede bir, bir tane e, direk diktik. Beton direk. Diplerine beton attık. Ve bu şekilde domuzlardan kurtulmuş olduk. Öbek öbek topluyordu bu dalları. Nasıl şey yapıyorsa e, aşağı indiriyordu. Öbek öbek. Biz ilk önce insan yemiş sandık ama e, anladık ki sonra e, domuz yemiş. Çözümümüzü de bu şekilde e, bulduk. Dikenli tel sayesinde.
Fındığımızın cinsi deli sabah e, diye geçiyor batı bölgelerde. Bizim burada e, sarı çakıldak diye geçiyor. E, şimdi e, bir tane bakın, aynı yer bakın. Şu ocağa bakın. Şu ocağa bakın. Yani burada e, sıkıntı şöyle oldu. Burada üç dört tane kavak ağacı vardı. Kavak ağaçları e, bakın şurayı da mahvetti. Yani bu beş on sene burayı etkiliyor yani. Altlardaki kökleri salıyor. E, fındığın altına giriyor ve e, bize çok e, zararı dokundu. E, sakın ha kavak, söğüt denizin kenarlarında sakın ha sakın tutmayın. Biz de yeniden fındık diktik diplerine. Belki e, büyürler diye, daha hızlı büyürler diye. Bunları e, tepe vurumunu yaptık. Bakalım. Bakın şurada genç bir çiçek var. Şuraya bakın. Şurada da var. Burada süper fındık vardı geçen sene. Yani inanılmaz bir fındık vardı. Şey oluşmaya başlamış. Yani buradan elimin ucunda bakın. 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 Neredeyse çotanak oluşumu başlamış. Bu büyük bir çotanak olacağının göstergesi. Büyük, çok büyük bir meyve gözü. En aşağı beş altılı olur diye tahmin ediyorum. Çünkü şu gördüğünüz her siyahlıklarda bir tane çotanak yeri gibi bakın. Şuradaki çotanak yeri gibi. Her siyahlık. Yani burası küçüktü. Dallar e, yerdeydi yani. O kadar fındık vardı yani. Bol bir şekilde fındık vardı. Şu burada da sondajımız var. Sondajımıza bakalım. Şurada. Bunun altında sondajımız. Suyumuzu görebileceğiz mi bakalım. Hep birlikte bakalım. Suyumuzu görebileceğiz mi? Su üç metre, üç buçuk metre civarlarında yakında. Babam güzelce sarmış bunu. Şunu da alalım. Görebiliyor muyum? Şu anda ben görüyorum. Epey bir yakında su. Ama kamerada görükmüyor. Maalesef. üç üç buçuk civarlarında yazın e, dinamayı kurduğumuz zaman idamı e, dört metreye kadar iniyor. Burada su bol. Orman toprağı olduğu için buranın altı komple su.
O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Kurak aylarda su şart, sulama şart. Çünkü e, sulamadığımız zaman bir dahaki senenin, e, suladığımız zaman bir dahaki senenin e, meyvelerini de suluyoruz yani. Bunu sadece bu senenin meyveleri olaraktan düşünmeyin. Şu dalımıza da bakalım. İnceleyelim. Meyve durumu nasıl? Şurada bir tane var. Kamera bugün netlemiyor. Biraz sıkıntı yaşıyorum kameradan. Şurada görüyorsunuz. Ee, bu bahçemize e, videosunu çekemedim. Ee, babam attı. Annemle babam. Amino asit, deniz yosunu, çinko, bor, fosforlu bir tane gübre. Ee, üç, üç çeşit gübre attık. Yağmurdan önce e, meyve tutumunu iyi sağlasın. E, fındık strese girmesin diye. İnşallah e, havalar açınca e, atalı yaklaşık bu e, yaprak gübresinde bir hafta oldu. E, havalar açınca bir iki hafta sonra, on gün sonra bir yaprak gübresi daha vurmayı düşünüyorum. Yani fındığı düzenli olaraktan bakımlarını ve vuracağımız, besleyeceğimiz zamanı bilmemiz gerekli. Bunları bilmesek fındık bize bakmaz. Biz fındığa bakarız ama fındık bize bakmaz. Besleyeceğimiz zaman da çok önemli. Bu bahçemize iki ay önce, çok kar yağmadan önce, iki ay önce on sekize kırk altı D A P gömdük. Her ocağa aynı üç yüz, dört yüz, dört yüz gram, beş yüz gram, bunlara beş yüz gram falan, yaklaşık beş yüz gram falan attık. beş yüz grama yakın D A P gübresi gömdük. Aradan iki ay geçti. Fındıklarımız uyanmaya başladı. Şu anda azot ihtiyacı var. Bunu bir hafta sonra da atabilirdik ama bir iki hafta sonra. Şimdi şu anda en çok vitamine ihtiyacı, besine ihtiyacı olduğu zaman şu anda bitkinin. Çünkü çiçeklenmeden meyve tutumuna geçecek. Ee, şu an iki hafta, üç hafta çok kritik. Fındığın olup olmayacağını şu bir ay içerisindeki zaman e, bize belirleyecek. Havaların soğuk gitmesi, sıcak gitmesi, e, sisli havalar, bunlar hep bir faktör olacak. Burada e, e, babam baltayla kesim yaptığı yerleri görüyorsunuz. E, ben el testeresiyle <laughs> yapıyorum ama babam maalesef ben olmayınca e, baltayla kesiyor.
E, bir tane ufak benzinli e, ağaç motoru alacağım. Budama motoru ufak. E, bu şekilde bakın buralardan fındığımızın içine e, mikroorganizmalar, ya, mantari hastalık, fungal hastalık buralardan girecek. Ağaç motoruyla kesseydik bu şekilde kesebilirdik ve buralardan hiçbir şey girmezdi. Oralara e, su tut da tavan boyası da sürebiliriz ve e, fındığımızı e, hastalıklardan, mikroplardan koruruz. E, ben bu bahçeme e, hiç borda bulamacı atmasın, atmadım mesela. Bakın bir tane ağlayan dalımız var. Ya burası tam anlayamadım. Ya bir yere sürtmüş. Ama burada şey yok. Ee, bir tane böcek girişi falan yok. Bakayım şuraya. Şurada var mı? Yok. Buraya bir şey sürtmüş. O yüzden dolayı bu rengi almış. Ee, ben buraya hiç borda bulamaca atmadım. Ee, ve yosun hiç yok. Bakın. Ee, bu tarlanın tarlanın yapısıyla da alakalı. Su durmamasıyla da alakalı. Ee, bulunduğu bu e, bulunduğu mevkiyle de alakalı. Bu mevki şu şekilde e, şu şekilde meyilli olduğu için bu dağlar e, şurada görebilirsiniz. Dağlar beş altı kilometre uzaklıkta. Devamlı buradan hakim rüzgar devamlı esiyor. Ve burada e, nem tabii ki estiği için düşük oluyor. E, ben de burada devamlı fındık olmasına bu rüzgara bağlıyorum. Devamlı hava sirkülasyonu olduğu için e, don aşırı buraya zarar vermiyor. E, burada bir tane yağlı fındığımız var. İki tane pardon, iki tane yağlı fındığımız var. Ee, başka ileride bir, bir kilometreki ilerideki tarlamda olmuyor ama burada mübarek bu dallar şu ocaktan beş altı kilo rahat fındık vardır yani. İki sefer topladım böyle acayip yani çok süper fındık verdi. Şu da aynı yağlı o şekilde fındık verdi. Ee, diğer tarlamda mesela bu e, şeyi alamıyorum, bu verimi. Ama bu yağlı e, o ikisi de yağlı ocaklarından yani bu verim beni şaşırtıyor. Ben de buranın e, hava akımına bunu bağlıyorum. E, donlardan e, demek ki e, hava akımı sayesinde e, bir zarar görmüyor. Sarı çakıldak fındığımızın nasıl olduğunu nasıl anlarız? Çakıldak. E, bakın şu renk bildiğiniz çakıl rengi ya. İsmi buradan geliyor bakın. İsmi buradan. Çakıl rengi gibi gövdesi grimsi bu şekilde çakıl taneleri gibi gri gri şeyler, benekler olur. Bunlar hastalık değil. Bu fındığın kendi yapısı. Hakiki sarı çakıldak fındığının yapısı bu şekilde olur. Bu şekilde benek benek olur.
Yani ismi adı üstünde, ismi bu şekilde. Batı bölgelerde Deli Sava diyorlar. Niye Deli Sava diyen dediklerini bana açıklasınlar. Ben de buradan e, bütün takipçilerime açıklayacağım. Benim açıklamam bu. Adı üstünde çakıldak. Bunun ismi çakıldak. Deli Sava değil. Sakın ha. Bunun ismi e, kabul etmiyoruz. Çakıldak. E, söylediğim gibi çakıl tanelerini görüyorsunuz. Gri renkte ve ismi çakıldak olaraktan geçiyor bizim yöremizde. Deli Seva e, geçmesinin sebebinde bana Sakarya, Düzce, Adapazarı o taraftaki arkadaşlarımız açıklasın. Buradan onlara sesleniyorum. Ve gübremiz atalı yaklaşık e, yirmi dakika falan oldu. E, yavaştan e, toprağa karışmaya başlamış, erimeye başlamış. Toprak çok ıslak bakın. Su çıkıyor resmen topraktan, su çıkıyor. Çok aşırı bir yağmur yağdı. Buradan e, herkese selamlar olsun. E, tüm çiftçilerimize selamlar olsun. Soğuk ve afetten Allah korusun. E, bol mahsuller almayı nasip etsin. E, buradan herkese selamlar. Kanalıma abone olmayan arkadaşları abone olmaya bekliyorum. Zil butonunu açmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, iyi günler diliyorum.